BIST Şirketler Haberler iki Şubat iki bin yirmi dört Kaynak, Investing, John Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin yaptıkları bildirimlere göre hazırladığımız güncel şirket haberleri özetimize içeriğimizin devamında göz atabilirsiniz.
Akbank T, A, Ş.
Akbank, Akbank'ın iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net karı altmış altı milyar dört yüz doksan altı milyon iki yüz otuz beş bin T L oldu. Banka, geçen yılın aynı döneminde altmış milyar yirmi beş milyon yedi yüz yedi bin T L net kar açıklamıştı. Yapı ve Kredi Bankası A Ş. Y K M L K, Yapı ve Kredi Bankası'nın iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net karı altmış sekiz milyar sekiz milyon sekiz yüz otuz altı bin T L olarak açıklandı. Bankanın iki bin yirmi iki yılı on iki aylık net karı elli iki milyar yedi yüz kırk dört milyon altı yüz seksen dokuz bin T L olarak açıklanmıştı.
Nur Çimento Sanayi A Ş.
Nurcum, Nurçimento'nun iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net karı iki milyar on dört milyon iki yüz kırk dokuz bin beş yüz seksen T L oldu. Aylık, iki milyar yüz kırk sekiz milyon dokuz yüz elli altı bin elli iki T L, Ebebek Mağazacılık A Ş.
Ebebç.
Ebebek, otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla mağaza sayısının iki yüz otuz tanesi geleneksel, yedi tanesi mini olmak üzere iki yüz otuz yediye ulaştığını bildirdi.
Atlantis Yatırım Holding A Ş. Aksiyv,
Yakın izleme pazarında işlem gören Atlantis Yatırım Holding A Ş.
Nin kotasyon yönergesinin C maddesi koşulunu sağlayamaması nedeniyle paylarının yakın izleme pazarında işlem görmeye devam etmesine karar verildi.
Milpa Ticari ve Sanayi Ürünler Pazarlama Sanayi ve Ticaret A Ş. M P A Z, Milpa, M E K iki Enerji Elektrik İnşaat Tahripsan ve Ticaret A Ş.
Unvanlı şirketin hisselerinin tamamının yüz yirmi milyon T L bedelle satın alınmasına karar verdi.
M E K iki Enerji Elektrik İnşaat Tahripsan ve Ticaret A Ş.
Bünyesinde beş farklı güneş enerji santrali bulundurmakta olup, bu santrallerin toplam altı virgül iki dokuz M V M elektrik gücü bulunduğu bildirildi.
Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş.
Pegyo, Peragio, Denizli'nin Merkezefendi ilçesindeki Sümerpark Alışveriş Merkezi'nin, A blok, iki yüz elli milyon T L bedelle, sat ve geri kirala, yöntemiyle satılması ve vade sonunda geri alınması kapsamında Ziraat Katılım Bankası A Ş.
İle, sat ve geri kirala, sözleşmesi imzalandı. Sar.
Borsadan gemlerinin başlatılmasına karar verdi. Geri alım programı bir yıl sürecek, geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının iki milyon virgül sıfır sıfır T L nominal olarak belirlenmesine ve ayrılacak fonun yüz milyon virgül sıfır sıfır T L olmasına karar verildi.
Baydöner Restoranları A Ş. B E D N R.
Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi, V B T S, kapsamında B E D N R payları iki Şubat iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden, seans başından, bir Mart iki bin yirmi dört tarihli işlemlere, seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyecek.
Ahlatcı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım A Ş.
Ahgaz, Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım Anonim Şirketi, A Doğalgaz ve Elektrik Anonim Şirketi, unvanlı ve elli milyon T L, elli milyon Türk Lirası, sermayeli yeni şirket kurulmasına ve kurulacak şirkete yüzde elli bir oranında, sermaye payı, yirmi beş milyon beş yüz bin T L, iştirak edilmesine karar verdi. Kurulacak şirketin ortaklık yapısında diğer pay sahibi şirket olan Enerya, İş, Enerji, Enerji A Ş.
Nin sermaye oranı yüzde kırk dokuz ve sermaye payı yirmi dört milyon beş yüz bin T L şeklinde olacak. Ekos Teknoloji ve Elektrik A Ş.
Ekos, Ekos Teknoloji, T H'ın malzeme alım ihalesinde dört yüz altmış üç milyon yüz on bir bin üç yüz virgül sıfır sıfır T L bedelli ve U E D H'ın iki malzeme alım ihalesinde yüz yetmiş üç milyon yüz otuz yedi bin altmış sekiz virgül sıfır sıfır T L ve altmış altı milyon altı yüz kırk dokuz bin dört yüz kırk virgül sıfır sıfır T L ile en iyi teklifi verdiğini bildirdi.
Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırımlar A Ş.
Galatasaray, Galatasaray, profesyonel futbolcusu Cedric Bakambu'nun transferi konusunda Real Betis Balompié ile anlaşmaya vardı. Yapılan anlaşmaya göre Real Betis Balompié, şirkete net beş milyon euro garanti ücretiyle net beş milyon elli bin euro tutarında şarta bağlı bonus ödeyecek. Milyon elli bin euro tutarında şarta bağlı bonus ödeyecek.